Bakalım. Demin başlamıştır.
O YouTube
Hadi hayırlısı.
Birisi benim YouTube'u açıp baksa ya yayın başlamış mı ya?
başladı. Bende gözüküyor yayın.
Yani benim hatuna bildirim geldi ha.
Bildirim geldi bak. Şey, senin en sıkı takipçin benim.
Aman yarabbi 6 tane izleyicim var. Bak sen.
20 dakika mı alsak 30 dakika mı alsak lan? Neyse 20 dakika alalım ya.
Ben 20, 21 dakika aldım.
Ha.
MK24'te 20 dakika.
Niye dondu bu yayın?
Oha. MK24 öküz gibi sağa çekiyor. Sola git lan. Sola git. Vuş, kalktım.
Ne oğlum?
Temiz kalkıyor en azından.
Havalimanında mıyız lan?
Ben evet. Seni görebiliyorum. Of, bunların kanopisini yerim ben ya. Bir Rusların bir bunların.
Anam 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 sakin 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 sakin. Offroad'a çıktım.
Hadi bakayım sen gel.
Allah lan kalk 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 sakin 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 sakin.
Kalktın abi kalktım tamam.
Kalktım.
Güzelsin şu an. Geleceğim yanına.
Sen neredesin?
Oturacağım şimdi kuyruğuna. On your tail. Hor.
Hayır. Sen de gel.
Hayda. Ghostlayamadım bu sefer Berkay.
Lan sektirdi bu sefer. İki kişi. Gel lan. Sen de gel. Lan çakal.
Yarışalım Cihan abi.
Efendim arkada mısın?
Ulan.
Gördüm. Gördüm kardeşim.
Bir dakika şimdi.
Kapattım ATG'yi.
Sıçtı orada ya.
Şimdi amca bulmak lazım. Saat bir yönünde bir tane uzakta görüyorum ama tabii kimden bilmiyorum.
T28 hoş geldin.
Efendim?
T20. Onlar tank konuşuyor abi.
Pardon. Arkamda mısın Bora hala?
Artık değilim galiba.
Değilsin. Ben heading 280'deyim şu an.
Sen neredesin ya?
Bak heading'im 250. Sağa doğru gidiyorum saat 1 yönüne.
Lan senin de Gunner'ların işe yaramıyor ya.
Ya ben de pusula yok ki abi ya. Dur bak. Hah gördüm sağımdasın.
Bana ağanlar sıkıyor.
Bana da birileri oturttu. Ama uçak sesi duyuyorum ben.
Bir dayan dayan da. Ya kaç tane?
Yukarıda.
8.
Bilmiyorum o ama
Dayanmadı ya.
senin döndüm bak.
Var mı kuyruğumda biri?
Kuyruğunda değil de yukarıda.
Ben göremiyorum ama neyse. Çıkar o karşımıza. Döveriz onu.
Yukarıda şu an yüksek irtifada ve bu ağırlığı yüzünden o bizi görüyor. P47 mi lan bu yoksa? Oğlum biz kimleyiz? Kime karşı oynuyoruz?
Sadece Ruslar düşman, diğer herkes müttefik.
Aynen Rus bu. Ananın zoom'dan çıkamadım. Beni pas geçti gördün mü bilmiyorum arkada ama.
Şurada bir uçak görüyorum ama o sen misin?
Loop attım şu an. Önümde.
Hayır. Ulan.
Ah gördüm.
Tepeme loop. Tepemde şu an loop atıyor.
Gördüm tepende olanı gel buraya.
Ne oluyor? Ben niye? Ha.
Al şu an altına, şu an altına geçti.
O ne? Gördüm gördüm gördüm.
Yükseliyor.
Ah be. Son tankım da gitti. Yapacak bir şey yok.
O 185 herhalde o ya.
Eyvah parazit.
Ah, süper.
Gel lan buraya.
Adamlar iyi oynuyor.
O 185 abi.
Yapacak.
Ya adamla loop atamıyorum ki. Herif benden iyi atıyor.
Kapışırız. Benim de MK24'üm var.
Atışım, hitim var. Adam eğitim var.
Tamam be. Tier 1 içtik. Ha, Lea 174 etkinliği var değil mi ya? Bir şey yapınca veriyormuş.
Aynen.
Ne yapınca veriyor? Acaba bir de alırsam ne verir? Eşyamız bakıyorum göremiyorum. Offices, Trophies. Başlamadı mı daha o etkinlik?
Bilmiyorum ki. Başladı mı galiba?
Başlamamış gözüküyor ya da bende var diye vermiyor.
Tırmanıyor havada. Önümde.
O zaman realistik uçakta
Görüyorum sizi.
Aa, stoldayım.
bak
Bir tane uçak görüyorum.
usta
İzi var ama o sen misin acaba? Ah gördüm.
Şu an stoldayım.
Altında sen varsın.
Daldım aşağı abi.
tu'yu mu açsam?
Şu iz bırakın uçağı görüyorsun değil mi? O değil mi? 185.
Tu'yu açayım.
Görmüyorum şu an.
300 mermi. Hadi bak.
Şu an bir uçak var. Bomber var galiba. İki tane rudder var. Aynen ağlar sıkıyor flaklar.
Evet, 800.
Bomber'a doğru ilerliyorum.
Ha, test drive ya.
Sola doğru, sola doğru dönüyorsun değil mi?
Test drive.
Bak abi şuradayım şu an. Haritaya bak. İrtifamda 1600, 1700.
Oha, o zaman bu sen değilsin. Tamam.
Yüksekte bir bomber var. Duman çıkarıyor hatta şu an sızdırıyor. Aa, yer iki öldürdüler galiba. Aynen ağlar aldı. Şurada çatışan birkaç kişi var gördüm. Görüş yapıyorlar.
Manşete bağlı değilsin diyor ya. Hay Allah. Ya. İsteyeyim mi? İçerideki odada.
Şu an oldukça sıkıntılı bir. Bu arada galiba yayın benim oyun sesini almıyor. Öyle anlıyorum ben.
Sana uzak erişimle bağlanıp şey yapmak lazım anlaşılan. Uğraşmak.
Yok ama dur niye buldum, buldum. Niye biliyor musun?
Niye?
Oyunu açarken oyun sesi şeydeydi benim.
Yayın bu kadar bu.
Hoparlördeydi. Sonra kulaklığı aldım ama oyun açık olduğu için oyun değişmedi.
Ha, anladım. Olur öyle arada.
Abi şu loop atan sen misin?
Oyunu kulak açmam lazım. Yok ben şu an yukarı doğru tırmanıyorum. Ön üstümde iki tane uçak. Birisi loop atıyor. Birisi ve loop atan bizden değil.
O loop atan bizden değilse ona doğru ilerliyorum.
Aşağı doğru daldı şu an.
Tekrar yükseliyor.
Bizim 109'u takip ediyor.
Abi ne güzel Jet'te de Ghost çekersin seni ya.
F8 F bu.
Yok yok o zaman sen orada değilsin benim.
Demek ki altımızdaki, demek ki altımızdaki düşman. Oh.
Suyum da elinde hasar aldım.
Bitirdin mi abi yayını?
Abi 4-2 yapsana bir. T4-2 yap.
Bitirdim. Bugünkü test için diyor.
Hmm.
Bir saniye şu an yapamıyorum işte. Ne bu 109 mu? Yok Rus bir şey lan. T4 2.
Tam arkamdasın görünüyorum.
Turn fight'e girdim herifle. Ve heriften iyi dönüyor. Bu ne lan? Oğlum yok ben kaçıyorum abi.
Havaalanına kaçsana abi. YouTube'dan kaç bir de.
Hı? Sıfırdayım.
Gördüm. Gördüm. Bir de Bomber ama o. Bomber'a dalan bir
Yok abi bomba bomba değil ya. Çok 109'a benziyor ama Ruslar var mı 109 captured falan?
yok diye biliyorum.
Ben de yok değil diyorum işte. Anlamadım yani bu işi. Adam hala arkamda. Sıkıyor. Gerçi yoksa bu bomb... Bir dakika bu sıkan bomber lan. Bu iyi, iyi de bana dalan bu değildi ki. Bana dalan nerede?
O Bomber değil mi? Dönüyor mu o Bomber'a?
Dur ben bu bombara döneyim de. Bana dalan nerede acaba?
Sağda şu mu? Şurada bir uçak görüyorum ama.
Ben bombara gidiyorum abi.
Abi kuyruğunda sanırım o bombara dalan sensen.
Bomba dalan benim.
Soldan bir uçak geçti az önce.
Ne?
Soldan bir uçak geçti az önce.
Tamam o zaman o düşman işte. Ya şu tıkır tıkır kim yazıyor? Abi, oğlum bu Lancaster lan. Bomber bizim bana sıkıyor ya.
Benden pardon.
Berkay abi muhteşem mekanik klavyesi.
Abi ben base yapıyorum ya. Bu böyle olmayacak.
Aha Rus. Kamiya. Of ne dönüyorlar var ya. Spin diye bir şey yok.
Onu diyorum ya. Çok sıkıntı şu an.
Hayır hayır ben çok iyi dönüyorum. Abi yavaş. Yavaş abi. Ya Lincoln öldürdü ya.
Yok abi ben.
Adam avlayalım azıcık salın da ya.
Ya ben hala şey diyeyim. Kimdi o? Neydi o benimle turn fight yapan ya? Hani tamam anladık benim alet stok ama yani neydi o öyle?
Abi,
Adam öküz gibi dönüyordu ya.
abi ben bugün gittim T47 ile Japon turn fight attım kazandım.
Baya. <laughs> Nasıl Japon öyle? Gerçi Japon da hangi Japon'da var? Zero ise yani küfür etmek lazım da.
A6M de abi yok A6M değil de öyle miydi? A6. Turuncu Zero'lardan işte turuncu.
Turuncu Zero mu? Turuncu Zero mu var lan? Ki olmasın.
Ha, premium premium. A7M galiba onlar. Seni koruyayım mı? Aa sıkıyor kanka sana ama. Şurada o burada Curcuna var. Koruyalım tabii. Ayıpsın. Tabii bu face'leri kapatıp açmam lazım. Çok zoom yapıyor. Kanka bu sen misin? Yok sen dostsun.
Ben ineceğim ya.
Yok abi sen kanka der miyim? Ayıpsın ya.
Bilmiyorum artık. Daha havalimanını bir görürsem sevineceğim aslında ama. Dur bakayım şu mu lan? Ha buymuş. Tamam şöyle bir hizalayalım.
Ya şu FOV'u arttıracağım. Artırma var mı ki bu oyunda FOV'u?
Fava arttırma var yani geri alma var şeyi. Mouse'un tekerleğinde bende ama ben mi ayarlamıştım kendime şeydi onu hatırlamıyorum. Lan şimdi
Oha arkamda Rus ordusu var.
benim motor ölüyor hadi bakalım.
La yakıtım bitiyormuş. Fuck. GG düştüm. Aynı uçakla doğabiliyoruz değil mi bu modda? Ne modu bu? Doğabiliyoruz galiba.
Anam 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 anam. Zıpladı zıpladı evet. Ay siktir. Ama tahmin olurum herhalde. Hadi bakayım. Vallahi tahmin olurum. Ama 2,5 dakika.
J'ye bas tekrar doğ abi.
Hı?
J'ye bas tekrar doğ.
Ne doğacağım lan, manyak mısın? Şeye bastım mı? Tahmin olmadan bastım mı şey yapıyor.
<sighs> Ne yapıyor?
Uçağı iptal diyor hani. Başka uçak seçmek zorundayım. Onun yerine bekliyorum daha iyi.
Niye aynı uçakla doğamıyoruz mu?
Aha bitti. Oğlum uçağı kaybettiğin zaman aynı uçakla doğamıyorsun. Diğer uçakların. O yüzden zaten line-up yapıyorsun.
Ha, bazı modlar doğabiliyor. Devam devam.
Çok kötü be.
Savaşa.